Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
Oyun Furyas kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi altı Nisan Pazartesi top açılımı videosuyla sizlerle beraberiz. Arka gelen Club Selection oyuncularına bakacağız. Evet, Konami'nin yeni kampanyasından gelen Gold Ball ödülünü alıyoruz arkadaşlar. Ve daha önce analizini yaptığımız Club Selection'a geçeceğiz arkadaşlar. Onun öncesinde Box Draw'la beraber Legend oyuncuları geldi içine, artık G P ile alınabilecek Legend'lar geldi. Hemen kısaca bakalım. Maradona, Zico, Casillas, Law, Park Ji-sung, Bebeto, Deco, Nakamura, Salas ee, ve Denilson. Bu oyuncular arkadaşlar Max Draw'dan alabiliyorsunuz. Tabi buradan e, Maradona ve Zico iş yapacak kartlar olarak duruyor arkadaşlar. Onun dışındaki kartlar açıkçası iş yapmaz. Casillas e, çok kötü bir kaleci arkadaşlar. Oyunda gerçekten e, hiçbir şekilde güven vermiyor. Bende Legend'ı var. doksan beşe kadar yükseliyor ama inanılmaz hatalı goller yiyor. E, Law bu da yavaş bir forvet arkadaşlar. Yavaş ve fiziksel temas düşük. O yüzden tercih edebileceğimiz bir forvet değil. Park Ji-sung'la Bebeto da aynı şekilde tercih edilebilecek oyuncular değil. Ee, yine Deco'ya baktığımız zaman hızının e, ve fiziksel temasının çok düşük olduğunu görüyoruz. Bu da tercih edilebilecek bir oyuncu olarak görünmüyor arkadaşlar. Hemen özel temsilciler kısmına girelim. Tottenham açacak arkadaşlar için kısaca bir göz gezdirelim arkadaşlar Tottenham'a. Burada göze çarpan oyuncuların başında Harry Kane geliyor arkadaşlar. Bunun analizini yapmıştık. Harry Kane'den sonra Davinson Sanchez çok etkili bir oyuncu. Diğer oyuncular ortalama arkadaşlar. Yani bu Tottenham'ı açacaksınız. Kane ve Sanchez çok etkili burada.
Milan'da arkadaşlar Donnarumma vardı. Donnarumma'yı söylemiştik. E, doksan overall çok, e, iyi bir kart. Donnarumma'dan sonra Kessie vardı arkadaşlar. Kessie de iyi bir kart demiştik. Ve Chelsea'den arkadaşlar Kante'yi söylemiştik. Kante bayağı etkili bir kart. Kante'nin dışında Mendy iyi bir kaleci olarak, e, göze çarpıyor. Pulisic hızlı bir oyuncu. Mason Mount da, e, otuz dokuz seviyeye kadar yükseliyor ama, e, o da fena bir kart olarak görünmüyor. Bunun bilgisini vermiştik. Evet, Real Madrid'den arkadaşlar Rafael Varane istiyorduk. Biz, e, Rafael Varane için açacağım arkadaşlar. Bakalım hangisi gelecek. Ve ilk top için hemen basalım. Bakalım kim gelecek. Sağ ayaklı. Toni Kroos geldi sanırım. <clears throat> Evet, Toni Kroos geliyor arkadaşlar. Toni Kroos bende mevcut zaten. O yüzden, e, bu Kroos'u antrenör yapacağız. Hemen ikinci topa geçelim. Hadi bakalım. İkinci topta Vinicius Junior geldi arkadaşlar. Vinicius Junior. Bende daha önceki kartı vardı ama bu kart biraz daha iyi. O yüzden bu kartını geliştireceğim arkadaşlar. Bunun da analizini yapmıştık. Hızlı bir oyuncuydu. Top sürmesi çok iyiydi. Bunu da kullanacağız arkadaşlar. <clears throat> İleri diyelim. Ve son topta umarım Varane'ı buluruz. Evet, son top geliyor. Ve Courtois geldi arkadaşlar. Courtois bende zaten vardı. O yüzden bu da antrenör olacak. Rafael Varane'ı yine bulamadık arkadaşlar. Ve Kessie için Milan'dan da açacağız arkadaşlar. Umarım Milan'dan istediğimiz topçu gelir. İlk top için evet, ilk top geliyor.
Kjaer geldi sanırım. Simon kesinlikle tercih etmeyeceğim bir stoper. Çok yavaş arkadaşlar. Hız yetmiş üç, hızlanma yetmiş. Milan matchday'lerinde belki kullanabilirim. Çünkü o bölgede Milan matchday'lerinde tercih edebileceğim e, Romagnoli var. Romagnoli'nin dışında eğer stoper yoksa büyük bir ihtimal onu oynatacağım. Hadi bakalım ikinci top geliyor. Umarım iyi bir şey gelir. Hadi bakalım Kessie. Ve Tomori geldi arkadaşlar. Yine Kessié'yi. Son topta Kessie'yi bulabileceğiz mi bakalım arkadaşlar. Evet, geliyor. Ve sanırım Kessie'yi buluyoruz arkadaşlar. Evet, Frankie Kessie geliyor. Tozluklarının <laughs> kısa olduğundan anladım. Hoş geldin diyoruz takımımıza Kessie. Gerçekten çok verimli bir oyuncu. Bunun analizini detaylı bir şekilde yapmıştık arkadaşlar. Analizini izlemek isteyenler sağ üst köşeden linke tıklayabilir arkadaşlar. Frankie Kessie takımımıza hoş geldin diyoruz ve bir, bir, biraz da e, <clears throat> biraz da Maradona için açalım arkadaşlar G P ile. Bakalım Maradona'yı bulabilecek miyiz? Ve ilk topta Legend gelmedi maalesef. İtalya'ya gidiyoruz. Koulibaly geldi sanırım. Evet, Napoli'den Koulibaly arkadaşlar. Koulibaly geldi, hoş geldi takımımıza. Ben de zaten mevcuttu kendisi. Bunu da antrenör yapacağız. Bakalım ikinci toptan kim gelecek? Ve yine Legend bulamadık. Avrupa'ya gidiyor. Bayern Münih'ten Boateng geldi arkadaşlar. Bayern Münih'ten Boateng.
Boateng, bendeki Boateng full değilse onu geliştiririm bu kartıyla. Ve üçüncü topu açıyoruz. Üçüncü topta Legend'ı bulamadık. Yine İtalya'ya gidiyoruz. Napoli'den yine Lobotka geliyor. Defansif orta saha oyuncusu. Hemen onu da kadromuza ekliyoruz. Ve dördüncü topu açıyoruz. Bakalım Legend'ı bulabilecek miyiz? Dördüncü topta yine bulamadık arkadaşlar Legend'ı. Ve yine İtalya'ya gidiyor. Yine Napoli, siyah top geldi bu sefer. Insigne olması lazım. yirmi dört numaralı formasıyla, evet, Lorenzo Insigne geldi. Hemen kadromuza ekleyelim. Bakalım bulabilecek miyiz? Legend'ı yine bulamadık. Ve bir, e, Brezilya'ya gidiyoruz. Brezilya'da Vitinho geliyor arkadaşlar. Gümüş top. Hemen hızlıca bir top daha açıyoruz. Yine Legend'ı bulamadık. İspanya'da Atletico Madrid'den Luis Suarez geliyor arkadaşlar. Luis Suarez. Yani kadromuza ekleyelim. Ve son iki topu açıyoruz arkadaşlar. Umarım buluruz Legend'ı. Bir tane Legend bulsak bile iyidir. Ve yine Legend bulamadık. İngiltere'ye gidiyor. Liverpool'dan Keita geldi. Hemen kadromuza ekleyelim. Ve son top açılımı. Bakalım Legend'ı bulabilecek miyiz? Ve yine bulamadık Legend. Yine İspanya'ya gidiyoruz. Atletico Madrid'den sol ayaklı Hermoso geldi. Stoper sanırım. Evet, stoper Hermoso geliyor.
Maalesef Legend bulamadık. Şöyle bir hızlıca menajerlere göz atmak istiyorum. Özellikle dört iki iki menajerlerine ve üçlü forvet geldi mi diye bakacağım. Sup'tan ara ara bakıyorum ama şu anda bakayım üçlü forvet var mı, gelmiş mi? Ben oyun içindeyken kontrol etmek istedim. Pesup'tan detaylı şekilde kontrol edeceğim. Eğer varsa sizin de bilgilendirmesini yapacağım arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geliyoruz. altı yüz coins harcadık. Sadece Kessie bulduk. Sağlık olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.